Soğuk bir günden hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yine günlük vlogla karşınızdayım. Bugün köyden bir abimiz için ilçeden kum getireceğim. Ama kumu dökeceğimiz yer yine her videoda olduğu gibi biraz sıkıntılı. Hatta en son kum getirdiğimde orada romorku devirmiştim o derece. Instagram hesabımdan takip edenler hatırlayacaktı zaten. Şimdi o kumu bitirmiş, tekrar götüreceğiz. Ama bu sefer de sizler için bir çekim yapayım dedim. İnşallah kazasız belasız halledeceğiz bu işi de. Ondan sonra programda şu anlık herhangi bir iş yok. Olursa şayet o kısımları da çekip videoya dahil ederim. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın diyelim ve videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar en son ormana gittiğimiz için traktörün her tarafı da pislik içinde, bir türlü yıkamaya fırsat bulamadım. Şurada küçük bir camlara falan su tutalım da videomuz güzel çıksın. Ay be Massey. Böyle çamurlu olmayı hiç hak etmiyorsun ama yapacak da pek bir şey yok şu an. Camlarla idare edeceksin. <laughs> Şu an seni yıkamaya kalksak bir saat kalırız burada. Neyse bari çamurlukları da yıkayalım ha. Hadi iyisin. Yok ya, yıkamayla bitmiyor yani. O kadar fazla ayrıntı var ki. Evet, bu kadardı. Bakıyoruz, camlar falan pırıl pırıl. Şu ayna birazcık kaymış ya. Bakayım. Heh. Düz olacak, simetrik olacak. Biraz simetri hastalığım olabilir benim. Şu an fark ettim de. Hadi gidelim. Bak şimdi bir de ilçeye yine girmemiz gerekecek. Normalde çevre yolundan direkt olarak kum ocağına gidebilirdim ama üzerimde nakit para yok kumu almak için. Orada kart ve falan vesaire öyle şeyler de işlemiyor. Mecbur ilçeye gideceğiz. Para çekeceğim. Sonra kum ocağına geçeceğiz. Bu kötü oldu ya. Yani kum ocağından niye kart geçmesin ki? Çok saçma bir durum.
<laughs> Neyse, ben de ne anlatıyorsam size. <laughs> Şimdi şuradan bir para çekip geleyim 2 dakika. Ya gönül isterdi ki şimdi bir iki vites daha olsun atalım ama yok. Traktörle böyle düz yola çıktığı zaman gitmediğini <laughs> anlıyorsun. Kum ocağına giriyoruz. Biraz sert bir giriş yaptık ya. Biraz sert oldu arkadaşlar. Niye böyle oldu? Arada olur öyle şeyler. Evet, fişimizi aldık. 4 metreküpçük kum 1000 lira arkadaşlar. Artık hesabınızı siz yapın. Bilmiyorum başka yerlerde fiyatlar nedir. Ama burası için gerçekten çok pahalı yani. 4 metreküp kum ya. Kum 1000 lira arkadaşlar. <laughs> Vallahi bir kovayı hiç gördüm demedi rumork. Acaba ne kadar oluyor onun birazı? Yine 2 metreküp vardır rahat. Tabii. 2 kova attığına göre 2 metreküp de rahat var. Abi az şurayı çeker misin? Şöyle az şurayı çek abi böyle.
Çek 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 çek. Çek abi çek. Tamam. Eyvallah. Kolay gelsin. Tamam abi, abartmayalım ya. Hadi. Tam eğimli tarafa doğru oldu. O yüzden çektirdim. Bir devirdik, bir tane <laughs> devirdiysek rezil olacağız zaten. Vallahi insanın bu hızlarda uykusu gelir. Tarlada daha hızlı çalışıyoruz yeminle. Gerçi traktörde de çok fazla yapabilecek bir şey yok ki. Hem yük çok ağır hem de yollar eğimli. Şimdi 4 metreküp kum yükledik. Kumun özgül ağırlığına yok ya, özgül ağırlıktan giderse kafanız karışır da şöyle yapalım. 1 metreküp kum ortalama olarak 1800 kilogram falan gelir. Bu kuru hali ki biz nemli yükledik arkadaşlar. Bu daha ağır gelir de yine 1800 kilogram diyelim. 4 metreküpü 7200 kilogram yapar. Bir de romork da 1300 kilogram o civarlar. Ya arkada rahat 8-8,5 ton yük var. Traktörde 4,5 ton. Onu da eklediğin zaman 13 tona yakın yük ediyor. Şimdi %12, %13 ara ara eğimli yerler var bu yolda. Traktör ne <laughs> yapsın yani, isterse 150-160 beygir olsun, en fazla bir vites fark eder. Şimdi bir de dökeceğimiz yer sıkıntılı dedim ya, orası çok daha dik yani, öyle böyle değil. Bir de böyle tarla bir yerden çıkacağız. En son orayı zar zor çıkmıştım. Bir de kuruydu o çıktığım zaman. Şimdi yağmur yağdı, tam olarak yerler kurumadı. Orada kalacağız gibime geliyor ama hayırlısı ya. Bir şey yapacağız artık. Evet, sinyali veriyoruz. Bakın arkadaşlar, şuraya çıkartacağız. Şurada bir dere var. Dereden geçeceğiz. Bu evin üst tarafından şu kısım tarla. Bayağı da bir eğimli. Az geçelim şu çatının saçağını. Şu abinin oradan yukarı kalıp çakılı yere kadar çıkartmamız lazım da. Yani dediğim gibi bayağı sıkıntılı. Ha, bir de buradan geçeceğiz yani. Sıkıntılı diyoruz da burası daha bir sıkıntılı. Şöyle geniş alalım iyice.
Burası en son batmamıştı. İnşallah bu sefer batmaz. Gel oğlum. Yavaş oğlum. Yavaş oğlum. Yavaş oğlum. Batacaksın mı lan? Korkutuyorsun beni. Şöyle bir geri bırakalım da kaptıralım ya. Hadi kazamız mübarek olsun. Evet, yemedi. Kurumamış ya. Artık o kadar yağmur yağdı ki 3 gündür hava açık, halen daha çekilmemiş yerler. Romork da aşağı kayıyor. Bir romorku da toplayalım ya.
Ne diyorsun biraz?
Romorku değil. Kolları kaldıracağım ki arka lastiklere yük binsin. Ön lastiklerde zaten diş yok. Bir görev yapmıyor şu anda. Ön lastikleri tamamen kesmeyi düşünüyorum yerden. Belki o zaman. Zincirler biraz ince de iki kat yapacağız. Hop. Şimdi kollara zincir bağladım arkadaşlar. Şu tümsek kısmı atlatsak gidecek gibime geliyor da. Belki bu zincirin bir etkisi olur.
Şimdi bu zinciri bağlamamın nedeni, bu kollar dikkat ederseniz bağlantı noktasından birazcık daha geride. Böyle olduğu zaman tork kolunu uzattığımız için arka tekerleklere binen yükü birazcık daha arttırmayı planladım ama yine de o kadar çamur ki hiç etki etmedi arkadaşlar vallahi. Dönüp geri geri gittiği yere kadar vereceğim, orada dökeceğiz. Başka çaremiz yok. Şuradan şöyle kaptırmaya payımız olsun. Abi bundan fazla çıkmaz. Kapağı açıyor musun sen? Kapağı aç. Çünkü kayacak traktörde. Normalde ta şu kalıbın oraya kadar çıkartmıştım değerini. Onu da orada dökerken yer toprak olduğu için toprak çökünce <laughs> devrildi. Normalde devrilmelik bir durum yoktu orada da. Dökül artık ya.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Yani kamerada inşallah belli oluyordur. Bayağı eğimli arkadaşlar. Bir de çamur yani. Aşağıda hesaplamayı yaptık. 13 tona yakın yük, yani traktörle birlikte komple yükü diyorum size. Ha bir de lastiklerimiz yok bak. Bir diğer noktada bu. Lastiklerimiz olsaydı orayı çıkabilirdi bu traktör. Yavaş evladım. Neyse artık arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.